Evet, tabii tabii. Onu anlatırım. Teşekkür ederim. Sue'nun öğretmeni Brenda ölmüş. Ah, ben söylerim. Hayır, ben de yapabilirim. Sue.
Evet.
Öğretmenin Bayan Brenda'yı hatırlıyor musun?
Evet.
Öldü. Aa! Bir daha gelmeyecek. Acı çekerek iğrenç bir şekilde öldü. Tanrım, aynı köpeğin gibi. Köpeğim öldü. Buraya gelirken demir arabayla ezdim. Senin sevdiğin herkes ölüyor tatlım. Aa! Aa! Aa!